Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalıma.
Evet, bugün burada Umay'ın ukulele videosunu çekmek için toplandık ve ben de kameraman olarak e, bulunmaktayım. Umay şu an akor ayarlıyor.
Alıp söylüyorsan böyle akustik çal.
Hı hı.
Sesi çok daha güzel.
Evet, şimdi kapımızı takacağız.
Ve muhtemelen size tanıdık gelmemiştir ama birazdan da göreceksiniz. Bu sandalye başka bir çekimden kalma.
Evet. Böyle akustik.
Çekiyorum. Işığın bok gibi olduğunu düşünüyorum. Salak. Yani salak salak konuşma. Umay. Işık şu an çok güzel. Bakabilir miyim? Tamam.
Kızdırdım.
Kardeşim, her boku çekme.
Bana, <laughs> bana sinirleniyor.
Tamam, geldim. Ee, akustikte metal.
Akustik daha sert değil mi? Çalacağım. Ee, ay ne diyorum ben ya? <laughs> Tamam arkadaşlar, şimdi e, size Instagram'ımda yarım bıraktığım e, Smaller Than This diye bir tane şarkı çalacağım. Bu sefer kimin söylediğini biliyorum. Alicia Keys. Ay, Alicia Keys değil. Sarah Keys. <laughs> Pardon. Tamam. Sarah Keys söylüyor sanırım. Şu an kendimden şüphe duyuyorum. Neyse. Ee, evet başlıyorum. Bu sefer kapımla daha profesyonel. Evet.
Senden başkası anlamaz.
Evet.
Ee, evet başlayalım.
I wake up early, sometimes at five thirty to run. My mom got too worried, I had to tell her it was fun. 'Cause I feel like a failure if I don't skip breakfast and lunch. I'm chasing a body I know that I'll never outrun. 'Cause I always wish I was smaller than this. And I just can't keep pulling on my skin. Oh, scared that I'm never gonna like how I look and I wish I knew why. And I just can't keep pulling on my skin. I'll set a goal for myself and I'll try to work hard. I'll reach it, but swear I look just like I did from the start. I know that it's not true, but I feel like I'm the only one who's chasing a body.
I know that I'll never outrun. And I always wish I was smaller than this. And I just can't keep pulling on my skin. Oh, I'm scared that I'm never gonna like how I look and I wish I knew why. 'Cause I always wish I was smaller than this. I was smaller, I was smaller, I was smaller. I wish I was, I was smaller, smaller, I was smaller. I wish I was, 'cause I always wish I was smaller than this. And I just can't keep pulling on my skin. Oh, I'm scared that I'm never gonna like how I look and I wish I knew why. 'Cause I'll always wish I was smaller than this.
Yiyeceğiz. Ondan Marina'da görüşmek üzere deyip kapatıyorum. Bay bay. Kardeşim. Hey, hey. Bana dön. Kameramanımız. Beni gelen kız. Teşekkür ederiz.
Gelme. Hayır!
Green dönerken
Senin de bir de dede Harmandalı öğrenmesi olmuyor mu?
Tamam. Muğla Zeybe'ni öğrensin.
Ne?
Ne öğreneyim?
Muğla Zeybe'yi.
Muğla Zeybeği.
Ha.
Yok ama ukulele de olmuyor.
Aydın Zeybeği var, Muğla Zeybeği var. İzmir Zeybeği var. Zeybekler oyun havaları.
Senin için özel olarak araştıracağım. Evet, şu an yoldayız. Yolda çıkacağız. Size çiçeğimi göstermek istedim. Böyle, böyle bir çiçek gördünüz mü? Şu güzelliğe bakın ya. Böyle renkler gördünüz mü? Gülümsemek öldürmez. Hmm. Hmm.
Waiting for me. Evet. Nereye gidiyoruz? Resim çektirmeye gidiyoruz. Fotoğraf çektirmeye gidiyoruz. Burada. Oh, çok güzel ışık. Baksana. Görüşürüz. Bay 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 bay.
Şöyle şöyle böyleyken deneyelim. Bak şurada şuraya kadar al.
Canım kardeşim, seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Videoda mı şu an?
Hayır tabii ki. Öpüyorum. Seni çok seviyorum.
Bir dakika. Umarım videoyu kapatsana biraz.
Evet, bu güzel manzaraya veda ediyoruz. Çünkü pidelerimiz geldi.
Bye bye.
Bye bye. Evet. Ben kuşbaşılı pide söyledim. O e, Bozdağ'ın pidecisindeyiz arkadaşlar. Bozdağ'ın pidecisinin özel Bozdağ'ın bilmem nesi varmış. Onu neden... Hadi koş. İyi, bay bay. Aydın'ımıza geri döndük. Yalnızlar garındayım.